Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle Lova Testerer'e adımızı yapacağım. Ben kendi adımı yapmak istiyorum. Size bağlı. Ben herkes Lova Testere indirsin. Çok güzel. Şimdi buradan çıkalım. Tekrar basalım. Reklama girdi. Özür dilerim. Şimdi annemin ismini ve kendi ismini yaptım. Şimdi evin bir de Naz yapalım. Bakacağız. Evin, kardeşimin ismi iki tane Evin Naz ve olduğu için ben bir tane daha yapmak istiyorum. Babamın ismi Ali. Ali yapacağım. Bakalım. Reklama girdi. 66, evet. Tamam arkadaşlar. Görüşmek üzere. Siz de isimlerinizi yoruma yazın. Ben de sizinkinizi yapacağım.